Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, uzaktan eğitim programımız kapsamında konuklarımız e, TEKSÜT A takım oyuncularımızdan Alperen Şengün ve Furkan Haltalı. Furkan'cığım, bize bir e, geliş hikayeni anlatır mısın?
Konya'da Sistem Koleji'nde oynadım. Ee, on iki yaşında Teksüt'e geldim, Bandırma'ya.
Alperen, sen nasıl geldin?
Küçük takımda bir doksan.
Seni nasıl keşfettiler Giresun'da?
Ama ben de benim babam da eski basketbolcu.
Hı hı.
Onunla işte eski takım arkadaşı da antrenörlük yapıyordu ama Amerika'daydı. Giresun'a geldi. Sonra işte burada Giresun'da antrenörlüğe başladı. Ben de yedi yaşında falandım. İdmanları izlemeye gidiyordum sadece öyle. Oradan işte bir heves kaptım öyle. Ondan sonra sekiz yaşında falan da zaten boyum da uzundu yani yaşıtlarıma göre. Sonra işte bir on iki yaşında Minikler Şenliği'ne gittik. Orada da işte Ahmet abi vardı. Tabii ki de şey Ahmet abi tanıyınca hocam yani tanıyordu zaten de onu görünce tabii oradan da istek gelince yani T R T'yi oraya yolladılar tabii.
Peki bu süreçte mesela e, bizim buradaki genç oyuncu kardeşlerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Benim tavsiyem kendilerine bir hedef koymaları.
Hı.
Bu işi sevmeleri gerekiyor yani. Hani antrenörüm bana bugün bu yüzden kızdı falan. Bir kere bir antrenörün bir oyuncuya kızması çok büyük bir şeydir bence.
E, arkadaşımızın bir sorusunu alalım. Kerem Görümlü.
Ben şey diyeceğim size. E, ligde oynadığınız yani maçlardaki size rakip gelen takımlardaki en çok savunmayı zorlandığınız oyuncu kimdi?
Tufan Önendi ya.
Yine aynı iki bin yedi takımımızdan Efe Bural sormuş. Boylarının uzaması aile geninden mi yoksa kendilerinin yaptığı antrenmanlar yüzünden mi oldu diye.
Ha, basketbol hani uzatıyordur belki. Hani oynamak, hareketler şey falan ama hani çok etki edeceğini düşünmüyorum.
Uzatıyor canım, kesinlikle uzatıyor ya.
Yani istediğiniz bir iş mi yapıyorsunuz? Hayalinizdeki meslek miydi bu ya da?
Aynen ya. Bu değil.
Aynen aynen abi. Bir insana sevmediği bir işi yaptıramazsın. Hani bizi sevdiğimiz için buralara kadar geldik. Hala da yani daha iyisini istiyoruz.
Mesela e, basketbolcu olmanın avantajları ve dezavantajları neler?
Bilmiyorum, arabaya rahat sığamıyorsun mesela.
Aynen. Kıyafet bulamıyorsun falan.
Siz bu süreçte e, neden TEKSÜT'ü seçtiniz?
TEKSÜT gençler için bir yani şans yeri yani.
Bir tane çok güzel bir soru var. Bunun
Basketbol kariyerinizi bitirdikten sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum ya. Herhalde antrenör falan olmayı düşünüyorum yani.
forma numaralarınızın bir anlamı var mı diye merak etmiş bir arkadaşımız.
Şu an yedi numara giyiyorum abi. Ondan önce on iki giyiyordum. yedi numara da hani babamın uğurlu rakamı.
Ben de on bir giyiyordum abi.
Benim de babamın giydiği numaraydı.
E, şimdi de bir e, yine iki bin dört takımımızdan bir soru alacağız.
Takımın en genç oyuncuları olarak takımın deneyimlileri ile olan saha içi ve saha dışı ilişkilerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Küçüklerden de Rıdvan abi vardı. Yani hep Alper'in dediği gibi abi kardeş, e, hatalarımızı hatta daha iyi çalışmamızı falan
Soruları var. Geleceğe yönelik hedeflerinizde Avrupa veya Amerika'dan hangisi daha öncelikli?
bir sene Avrupa oynayıp hani Amerika'ya öyle gitmek daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Yani Türkiye dışında bir, bir ülkeye gidip Avrupa olarak sonrasında Amerika yapmak daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi e, altyapısında yetiştiğiniz bir takımda oynamak nasıl bir duygu?
Yani insan ister istemez bir gururlanıyor kendiyle.
Taşıyor. Hani daha iyi hissediyorsun, daha güvende hissediyorsun sanki.
Daha şey yapacağım. Bu soru çok güzel. Altan sormuş iki bin sekiz takımımızdan içinde. Antrenmanlarda aldığınız en büyük ceza.
Bir, herhalde bir yirmi defa falan line drill koştuk. Sonra arkasına bir de sürünme yaptık. O da dakika yani. İki dakikada e, ka- karşı sahaya sürünmen gerekiyordu abi.
Daha sormuş N B A'de hangi takımda oynamak isterdiniz diye.
Boston ve Lakers abi ya. Boston ve Lakers'ta oynamak isterdim.
Ben de Cleveland'la Boston oynamak isterdim herhalde.
Peki e, milli formayı giymek bu yaşta e, sizce nasıl bir duygu?
Onur verici yani.
Bir de hani İstiklal Marşı'nı falan okurken insan ayrı bir yani şey oluyor. Ayrı bir gurur duyuyor, onur, onurlanıyor.
Tamamdır o zaman. Ben e, ikinize de bu güzel görüşmeler için çok teşekkür ediyorum. Son söylemek istediğiniz şeyler var mıdır burada İzmir'deki e, sporcu kardeşlerimize?
Hani hedef koysunlar. En önemlisi bir hedefleri olsun. O hedef için çabalasınlar.
Hırslı olsunlar.
Neyi?
Bence basketbolda en önemli şeylerden biri hırs yani. Asla pes etmesinler.
Tamamdır o zaman. Ben ikinize de e, sporcu arkadaşlarım için çok teşekkür ediyorum. Burada geldiniz, bize vakit ayırdınız.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz abi.
Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.
Eyvallah abi, sağ ol sizden.
Görüşürüz abi.